Gel.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Abim ya.
Bu alışmış insanlar buna bir şeyler vermiş herhalde, öğrenmiş. Baksana elime sıçrayacak.
Dev gibi bak bak baksana.
Elisa bak, kocaman balıklar senin yanına geldi.
Evet, bütün balıklardan büyük ya.
Çok eğlenceliymiş. Hareketler.
Gitmesinler.
Bak kocaman kocaman. Çek onu, çek çek çek. Anneleri. Anneleri de var. Şu balıklar gözüküyor mu?
Elisa yaklaşma kızım.
Kim?
Ben yaklaştım.
Anne.
Suya yaklaşma babacığım.
Elis, ha Elis. Yok, Elisa düşmez.
Egemen, su kaplumbağası mı bunlar?
Uuu. Evet, su kaplumbağası.
He? Bak koi balıkları da var.
İşte bunlar Bulem'de de vardı. Çok tatlı bunlar.
Bunlar ama çok büyüyorlar oğlum.
İşte dersin.
Evet. Bizim o gittiğimiz yerde e, şey bir gölet yaparız. Ona işte oraya da birkaç tane balık, su kaplumbağası falan koyarız.
Hı hı.
Güzel olur.
Bak kocaman balıklara bak.
Uuu.
Koi balıkları.
Onları da koyarız. Güzel.
Onun adı neymiş Egemen?
İşte bu hani Japon şemsiyesi.
Japon şemsiyesi miymiş?
Evet.
Elisa gel kızım kenardaki.
Geliyorum geliyorum.
Bu da Japon şemsiyesi.
Hmm.
Böyle şemsiye gibi şey, Japonlar bunu şey kafalarına takıyorlar biliyorum.
Oy bir tane daha.
Japonlar mı kafasından takıyor?
<laughs> Şemsiye gibi böyle açıyorlar. Böyle açılıyor işte.
<laughs> Onlar has, hasırdan örme yapıyorlar oğlum.
İşte işte onlara benziyor. O da, o, o da şemsiyeye benziyor.
Hani Elisa kaplumbağalar?
Kapalı şemsiye.
Gidiyorlar.
İşte böyle.
Gidiyorlar mı?
O yüzden koyuyorum.
Evet.
Baksana uzaklaştılar, ta nereye gittiler.
Uhu. Baba,
Bir şey olmaz, yine dönürler.
He?
Yine dönürler.
Gene dönerler mi?
Evet.
şey baba, e, etrafta dolaşalım da etrafta dolaşırken de video çekelim bu sefer.
Öyle mi yapalım?
Evet. Bence böyle güzel olur.
Kocaman kaplumbağa orada bak.
Hani gözükmüyor.
Orada orada bak. Şşt.
Elisa.
Aa, beni ay. Beni ay.
Gel sen benim elime tut.
Kaplumbağa var.
Öbür elini getir, öbür elini.
Hadi bir çabuk gidelim.
Baba bak orada suya basıyor, gel çabuk.
Dur yavaş. Kenardan koşma kız, düşersin. Şşt.
Bak.
Kız Elisa.
Bebek kaplumbağa.
Elisa.
Gördüklerimizden daha küçük.
Evet minnacıkmış, gördüm.
<laughs> Aslında daha küçükleri de
Nerede?
Bak orada kızım, suyun içinde bak.
oluyor ama şu an orada burada yok.
Bak orada orada bak, gördün mü?
Bak orada siyah yüzüyor, gördün mü?
Evet.
Benim elimi tutar mısın Elisa? Bak buradan düş, düş suya düşersin sen.
Uy, çık baba. Aa baba.
Şurada da bir kaplumbağacık var. Aa, iki tane var burada.
Evet, bak kızım suya düşersin. Yeşil yerden yürüsene kızım bak. Yeşilden yürür müsün?
Dev kaplumbağa, mini kaplumbağa.
Heh. Bak suyun içine düşersin Elisa. Dur dur bak, ah bak buraya geldi bak bak.
Dev kaplumbağa ve mini kaplumbağa.
Koca kaplumbağa buraya geldi bak.
Evet.
Ha baba anladım. Baba.
Hmm.
Evet, çiğ kaplumbağa annesini arıyor.
Annesi miymiş onun?
Evet.
Bak bize bakıyor.
Baba bak burada yol var. Burada yol var böyle.
Annesi nerede?
Gitti.
Hadi abimin peşinden.
Elisa bak düşeceksin suya kızım ya. Başına nerelerden geçiyor ya. Şşt, şşt, şşt. Bak kocaman bir balık. Balığa bak.
Baba bak burada kocaman var.
Bayağı bu.
Oo.
Dev gibi bir balık var burada baba.
Elisa. Elisa çok dikkatli yürü bak.
Baba, baba.
Buradan, buradan geç. Bak buradan geç. Geç, geç, geç böyle.
Hadi birlikte geçelim.
Bak buradan bak gel, gel. Tamam oğlum geleceğim.
Geliyorum, geliyorum ben geliyorum.
Yavaş bir suyun kenarına gitme Elisa çok.
Görüyor musun baba, dev gibi.
Evet, Nilüfer'in üstüne mi tünemiş orada?
Aha.
Oo ne kadar büyük balıkmış öyle.
Evet. Şu ne ya?
Aman.
Aa, o kaplumbağa.
Evet o da Nilüfer'in üstüne tünemiş bak.
Evet, orada uyuyor kaplumbağa. <laughs>
Ey, ey, o kadar kenardan gidiyor ki.
Bak burada da daha fazla kaplumbağa var baba.
Farkındayım.
O yüzden de.
Şu kenardan gitmeyin bu kadar.
Baba bu daha büyük. Baba daha büyük bir balık gördüm.
Of.
Ne kadar büyük görüyor musun baba?
Ne kocamanmış be.
Oh, baba bir şey buldum.
<laughs>
Baba bir şey buldum.
Bak bak.
Elisa daha gitme kızım, düşeceksin.
Dev gibi bak bak baksana.
Elisa bak kocaman balık da senin yanına geldi.
Evet, bütün balıklardan büyük ya.
Bütün bütün bu tatlı suda yaşayan balıklardan daha büyük. Anne.
Devasalar vallahi. Bak <laughs> şey de geldi.
<laughs> Kaplumbağanın tepesine bak.
Şu kaplumbağaya bak, yanımıza geliyor.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Abim ya.
Bu alışmış insanlar buna bir şeyler vermiş herhalde, öğrenmiş. Baksana elime sıçrayacak. <laughs>
Ya abim.
Sevebilir miyiz? Ya sevmek istiyorum.
Hı?
Bir şey var mı yanımızda verelim? Bir ekmek, bir ekmek var yok mu?
Yakalayabilirim aslında onu ama.
He?
Bak.
Oy. Oy. Oy.
Aa, altı. Taş ters bırakma baba, sakın ters bırakma.
Niye ters bırakayım? Bak Elisa.
Oy.
Ay çok tatlı. Ay bir dokunmak istiyorum kabuğuna.
Dokun. Ama şeyine dokunmak ısırır, tamam mı? Şuraya dokun sadece, kabuğuna.
Çok şey kaygan.
Bırakalım mı?
Evet.
Ağzını açtı, hadi bırak bırak.
<laughs>
Ya baba bu, bu nasıl bir balık ya?
Ay çok tatlı. Hadi annesine gitmek istiyor.
Bütün gördüğüm balıklardan daha büyük. Bu ne ya?
Annesine de gitmek istiyor. Bir yaptı baba.
Çok komik.
Baba bak burada kocaman bir balık, kocaman bir kaplumbağa var.
Tamam oğlum, gel bunu bırakalım gitsin.
Dev gibi.
Hadi git bakalım.
Baba dev gibi.
Hadi baba çok tatlısın. Baba bunu alalım.
<laughs> Baba dev gibi baksana.
Baba, baba şunu alalım.
Baba gidiyor çabuk.
Onu bıraktığımı hala düşünemiyor bak. Ayaklarını hala çıkarmadı.
Baba hadi gel. Bak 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 bak. Bak bize kızıyor. Kızıyor. Suyun içine girdi baba. Baba bu ne ya? Dev gibi.
Ey, Eyüp, o kız kenara düşecek Eyüp.
Elisacığım.
Dev gibi bir balık. Baba gel bir bak. Ne kadar büyük.
Baba, baba onu çabuk al. Onu alır mısın?
Görüyor musun ne kadar büyük baba?
Onu alır mısın?
Kızım çok uzakta, çok büyük. Onu nasıl alacağım?
Çok uzak. Evet hem çok büyük hem de çok uzakta. Bak şurada da bir balık.
O çok büyük babacığım.
Hadi baba bak. Bak burada bak. Aa bak şu, şu, şu yerler var ya. Oralara gidelim. O, oralardan daha iyi gözükür. Hadi.
Hadi gidelim bakalım.
İlk önce en küçüğü. Oo, bak burada kaplumbağa var.
Yavaş yavaş.
Aşağısı hala kayıyor.
Anne.
Kaplumbağa bak kaplumbağa.
Aa,
Baba diyor kaplumbağa.
Ne kadar çok kaplumbağa var burada.
Evet burada da üç tane var.
Elisa oraya çıkma kızım, çıkma.
baba burada ayağa kalktı.
Oraya çıkma.
Her yerde
Şurada da var.
kaplumbağalar var, balıklar var.
Orada da var.
Ayağa taktı.
Bir sürü. Yine çok ileride bir tane kocaman dev gibi bir tane kaplumbağa var.
Diyorsun beni burada.
Evet.
Ne istiyorsun?
Ayağa taktı.
Ayağa mı kaldırayım?
Burada gördüm.
Gel oradan gel, oradan gel. Bak o kenardan çık da gel. Ama annen elini tutsun.
Ya buradan düştünüz mü boğulursunuz.
Hadi hadi baba şimdi or ortaya gidelim.
Annenin elini tutacaksın dedi babam bak.
Hayır.
O en sonunda bir suya düşecek. <laughs>
Vallahi hayır, soğukta yedek şeyimiz yok ha.
Abim.
Yaz olsa olur tamam da.
Hadi izleyin var. Hadi.
Bak abinin yanına git.
Baba hadi gel.
Dikkat et ama bak her yerde su var.
Çok derin burası baba.
Elini tut oradan gideceksen.
<laughs> Kayıyordu.
Kayıyor bak burası, yosunlar var bak.
Şu aşağısı çok ıslak.
Suyun içinde balkon gibi yapmışlar.
Ey, bir tarafa düşecek şimdi.
Hiç, hiçbir şey yok burada.
Dur. Tamam dur.
Hadi şu en büyüğüne gidelim.
Burası boşmuş. Hadi dön.
Abim bana bak. Abimin saçı var. Abim burada.
Ben bir suya dokunmak istiyorum.
Şurada tuvalet var. Ben bir tuvalete gideceğim.
Bence bence dokunma Egemen. Su kirli oğlum çok ya.
Hayır, suya dokunmuyorsunuz Egemen. Su pis içinde.
Gel.
Gel kızım buradan gel. Eyüp ona bak. Buraya çıkıyor. Eyüp, Eyüp.
Elisa gelir mi? Oraya çıkılmaz. Gel. Şşt. Elisa. Hadi gel.
Benim çok tuvaletim gel. Şunu alır mısın? Şurada tuvalet.
Hadi git. Ah. Bak ne güzel köpekmiş kızım, gördün mü? Köpeciği. Uy.
Ha, şey, çiçeğim hayır. Kalk kusuyorsun.
<laughs>
Tamam.
Gel.
Hayır.
Elimi tutar mısın?
İzin vermiyorum.
Ben buraya.
Buradan geçilmez.
Bu düştüm.
Buradan geçemeyiz. Bak bak herkes bak nereden, hiç kimse geçiyor mu buradan bak.
Hayır.
Heh, ortadan geçiyoruz hadi. Yavaş. Yavaş kayarsın bak. Gel hadi. Gel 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 gel. Hadi Elisa gel.
Doğru, alttan
Gel Elisa gel. Gel bak burada çok balık var. Gel bunlara bakalım.
Baba.
Gel bak burada çok balık var gel.
Evet bak bu fosfor sarı ve fosforlu turuncu.
Elisa gel.
Şimdi baba nereye gidelim? Video çekmek için. Baba şimdi nereye gidelim video çekmek için?
Tamam hadi yeter bu kadar video. Hadi bay bay yapalım.
Bay bay.